Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Yağsiyan'dayız. Burada bir müşterimizin kaçak ihbarı üzerine geldik. Yaptığımız çalışmalar neticesinde kaçağımızın sıcak suda olduğunu tespit ettik. Kaçağımız bayağı büyük bir kaçak. Burada hattımız, güzergahımız belli. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şimdi termal kamera şurada kaçak olduğunu söylüyor. Tam şu derzin yanında şurada. Tam bu bölgede şurada. Kartı koyduğum yerde de dinlemeyle de burada olduğunu, tam orada köşede bir dirsek var. Burada da T var. Yani dirsekte mi T'de mi şimdi hep beraber göreceğiz. Evet değerli dostlar, belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Kaçağımız evet tam o dipte kaçağımızın yerini noktası olarak tespit ettik. Tam duvarın altında, dirseğin öbür tarafında dondan patlama kaynaklanan bir patlama, müşterimize geçmiş olsun.